Ekip geliyor da dediğim gibi bu pisliği affedersin şeyi kanalizasyonu sudan alınmadıktan sonra aynıdır.
Ne zamandan beri bu?
Yaklaşık on beş yirmi günden beri başladı. Yani gördüğünüz bildiğiniz gibi burası bayağı sorumludur.
İsmi geç abi.
Sami Basınç.
Sami Basınç.
Basınç.
Gelen ekip söylediklerine göre e, burada Savur'dan gelen Savur çayı ve içine dökülen kanalizasyon artıklarıyla beraber sivrisineklerin ısırmasıyla oluşan bir hastalık. Terle ve e, ateşle.
Peki burada köyde salgın var herhalde şu anda.
Salgın var, şu ana kadar on dokuz vaka tespit edilmiş.
Fazlasıyla hocam, fazlasıyla var.
Yani bizim bildiğimize göre on dokuz vaka.
Fazlasıyla var.
Bizim e, hanım da düşmüştü. Bir ufak çocuğumuz daha var. Hastaneye başvurduk. Ama şeyde çıktı, yani enfeksiyon doktoru bunu çıkardı. Bizden önce bir tane bayan vardı, onun sayesinde bize çıkardık zaten bu hastalığı.
Peki şu an yetkililer geldi mi buraya sağlık
Yetkiler geldi. Bu bir on beş yirmi gündür sürekli gelip ilaçlama yapıyorlar.